Merhaba arkadaşlar, bugün şimdi bunlar bir tane daha var, bir sürü. Uçak yaptığınızı öğreteceğim size. Öncelikle
Buydu.
kağıt almamız gerek. İstersen küçük olsun, istersen büyük. Şimdi böyle sıfırlıyorsunuz böyle. Bak şu tarafı böyle ileri ileri böyle katlıyorsunuz. Şimdi böyle yapıyoruz. Bir saniye. Yamuk yaptım arkadaşlar. Yamuk yapmayın çünkü çok kötü uçağınız olur. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Olsa mı? Oldu arkadaşlar bayağı. Ha, oldu arkadaşlar.
Şey, aradım ses bu.
Tamam. Bakın.
Bak bak.
Bakınız.
Bak bak baba bana ne yapıyor bak.
Sıfırladıktan sonra bakın böyle.
Beni öpüyor öpüyor.
Bir saniye. Hemen yapayım, size göstereyim.
Hı.
Bakın buradan tutuyorsunuz ucundan böyle.
Şey cidden beten başkası
Kat bir saniye. Katlıyoruz öyle bir saniye. Şimdi bir yapayım, size göstereceğim. Ucundan böyle katlıyorsunuz. Diğer tarafta da aynısını katlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Yamuk katladım ama siz düzgün katlayın. Sizin uçağınız güzel olsun diye. He. Tamam, yaptıktan sonra bunu. Tamam ya, benimki olmaz mı? Oldu oldu.
Maç.
Oldu şöyle oldu.
Galatasaray.
Şimdi şurada altındaki var ya. Şu öğretmen diyor ya. Okula gitmiş mi öğretmen diyor ya.
23, evet.
Şu altındakini bekleyin.
Takıma verdim Ayak. İlk defa yenildim ama
Bakın.
bana da inat ettim. Karşı girdim. Yani ilk maçta yeniliyor.
Bakın o altındakini buraya katlıyorsunuz. Şimdi böyle oldu. Tamam mı arkadaşlar? Size düzgün düzgün göstereyim. Bakın böyle attım. Şimdi ne yapacaktık? Şimdi bu ucundan var ya, burada boşluk var. Böyle yavaş yavaş buradan dikkat. Böyle katlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle aynı boyutunda dikkat yapmamız gerek bunu.
Ya yeter artık. Bıktım bu reklamlardan.
Katlıyorsunuz böyle.
Vallahi billahi bıktım ya. Yemin ederim aman akşama kadar şey izliyoruz ha.
Arkadaşlar.
Reklam izliyoruz. Başka bir şey yok.
Ah, tamam.
Öyle zararını mı atayım? Demiş
Tam birazcık. Heh, tam katladıktan sonra ne be? Böyle pislikler vardı da onları kapatayım.
İçin ıslak olmasına dikkat ettim. O altı sarısı kızarıklığa da dikkat ettim.
Heh, tamam, şimdi ne yapacaktık?
Yani hafif bir çıtırtı ama böyle içi de böyle
Ya bu hakem de. İşte bahis oynatıyor.
Şöyle arkadaşlar şöyle.
Evet.
Maçta maçları oynatıyor.
Ben düzgün katlamamışım.
Anladın?
Maçları onlar yönetiyor nasıl? Bir de kendileri bahis oynuyor.
Tamam. Katıldıktan
Bunlar geçti artık.
Hadi arkadaşlar. Oluyor oluyor oluyor.
Yıllardan beri oynuyorlar.
Şerbetini iyi çeksin diye. Dolaba atmadan önce de kenarları şerbetliydi ama
Kendine göre ona göre maçı yönetiyor.
Olmuyor arkadaşlar. Boya olsaydı yapardım.
Ağzınıza attığınızda o sütün patlamasını yaşayacaksınız.
Katladıktan sonra diğerini gösteriyorum. Şimdi bu taraf böyle yapıyorsunuz.
Aa,
Öyle katlayacaksınız galiba. Öyle değil. Arkadaşlar onu katlamayın. Onu yine kaldırın. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ya nefret ediyorum ben. Ne izliyorum amına koyayım ya.
Tamam. Şu taraftan
Ya kapat şunu amına koyayım ya. Görünce deliriyorum ya.
Böyle taraftan böyle tutuyorsunuz. Bu taraftan böyle tutuyorsunuz. O tarafta da aynısını yapıyorsunuz. Sonra
Ha,
ucunu sonra düzeltin böyle. Üçgen şekilde olsun.
Ya ben o tişörtlerin hepsini ne yaptım? Nereye koydum ya? He?
Arkadaşlar bu kadar yapabilirsiniz.
Yok. Ya hepsini ben ayırdım. Nereye koydum ama?
Görüşürüz.
Tekrar bu koltuk.